Türkiye siyasetine baktığımızda e, Cumhuriyet tarihine vesayet ve cuntayla en büyük mücadeleyi veren lider kuşkusuz Tayyip Erdoğan. E, Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin kurucu partisi ama yıllar içinde e, hem Atlantik politikaları ve başka sebeplerden dolayı Türk siyasi tarihine baktığımızda on yılda bir yaşanan darbelerle Türkiye yüzleşti biliyorsunuz.
Evet.
Ee, ve yine e, bunlarda özellikle Cumhuriyet elitistlerinin yarattığı bir öteki büyük Türkiye oluştu. iki bin iki yılında AK Parti nasıl iktidara geldi? Öbür oluşan öteki Türkiye'nin sesi olarak e, e, iktidara kendini taşıdı. Öteki Türkiye biz de varız dediği için ve Tayyip Erdoğan vesayetle, cuntayla mücadele ettiği için e, darbelerle işte kendisiyle ilgili e, yapılan yasaklar, kapatma davaları bunlarla mücadele ettiği için bugün liderliğini pekiştirdi ve hatta uluslararası boyutta dünya lideri oldu. Bir kere bunu kabul etmemiz lazım. Ama bugün gelinen noktada Özgür Özel bu söylemler yerine bugün yaşadığımız ekonomik sıkıntılar, yasaklar, işte hem iktidarda hem de muhalefette olduğu için yolsuzluklar üzerinden yeni bir siyaset üretse, hem bölgede hem dünyada yeni dünya düzeni kurulurken dış dünyayı okuyabilse, Türkiye'deki gençlerin ümitsizliğine çare olan konular noktasında bir ümit var e, politikalar üretse ve ortaya koysa daha doğru olur. Elbette bunu yeni gençlik, e, çünkü yirmi üç yıllık bir AK Parti iktidarı var. Öncesini bilmiyor olabilir ama siyasi tarihine baktığımda da biz de onlar da baktığında bunları net olarak görebilecekler. Bu söylem bence kendi e, seçmenini ve tabanını konsolide edebilecek bir söylem kesinlikle değil. Bunları söylediği sürece bence AK Parti'nin ve iktidarın e, tabanı konsolide olabilir. Çünkü bu insanlar bugüne kadar maalesef bu cuntayla ve bu antidemokratik vesayet rejimiyle mücadele ettiler. Ee, bir kere bunu bir kenara koymak lazım. İkincisi, yirmi üç yıllık AK Parti iktidarında hele hele sistem değiştikten sonra yüzde elli küsür sandıkta oy alan bir lidere siz cuntacı diyemezsiniz. <coughs> Vesayetçi diyemezsiniz. Ama yirmi üç yıllık iktidarın elbette yaptığı hatalar, yanlışlar, uygulamalar var. Bugün zaten e, Cumhuriyet Halk Partisi başka sebeple çıktığı yolda halka sokağa çıkın dediğinde halk sokağa çıktıysa herkesin ajandası farklı, gençlerin farklı, Emine teyzenin farklı, çocuğuna e, harçlık veremeyen babanın ajandası farklı. Bu ekonomik ve e, sosyal yapıyı Cumhuriyet Halk Partisi'nin iyi okuması gerekiyordu. Elbette yirmi üç yıllık uzun bir iktidardan sonra AK Parti'nin de ötekileştirdiği artık bir Türkiye var. Nasıl kendisi yirmi üç yıl önce öteki Türkiye'nin sesi olarak geldiyse bugün maalesef iktidar partisinin de ötekileştirdiği bir kesim var. Bu ötekileşen Türkiye'nin sesi olmak üzere e, onu anlaması, ayrıştırması ve ona göre siyaset üretmesi lazım. Bu cuntacı, vesayetçi hem e, karşı tarafın zaten çok önemli ve güçlü argümanları e, hem de e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir getirisi olan e, cümleler ve söylemler değil bana göre. Ayrıca sandıktan çıkan bir parti başkanına cuntacı demek e, bence demokratik açıdan da çok uygun bir söylem değil diye düşünüyorum.
Peki.